Evet arkadaşlar, Matematiksel Yardım kanalına matematiği sevdiren Alper Hoca'ya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte veri analizi soru çözümü bir kısmında çıkmış soruları, L G S'den çıkmış soruları ve çözümleriyle birlikte olacağız arkadaşlar. Peki hangi yıllar her zamanki gibi iki bin on sekizden iki bin yirmi üçe kadar olan tüm soruları elimizden geldiğince incelemeye çalışacağız. Peki arkadaşlar, şununla ilgili bir duyuru yapmak istiyorum. Yaklaşık bir haftalık bir ara verdim. Bu arada hem sizin bana daha hızlı yetişmenizi sağlamak istedim, hem de aynı zamanda kanal, e, videonun başında da göreceğiniz üzere kanal üzerinde birkaç değişiklik yaptım, güncellemeler yaptım. Sizler için yapıyorum bunları, sizler için uğraşıyorum. Her zaman dediğim gibi sizler için buradayım arkadaşlar. E, kanalıma abone olmayı, lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Bunlar çok önemli. YouTube öyle diyor. YouTube istiyor yani. Abone ve beğeniler çok önemli. Eğer abone ve beğeni attıysanız yavaştan veri analizi çıkmış sorularını çözüyoruz kısmına başlayalım arkadaşlar. Başlamadan önce her zamanki kısmımız bildiğiniz üzere ne yapıyoruz? Soru analizi kısmımız var. Veri analizinde iki bin on sekizde herhangi bir şekilde soru gelmedi arkadaşlar. iki bin on dokuza baktığımızda bir soru geliyor. iki bin yirmide üç, iki bin yirmi birde iki, iki bin yirmi ikide bir soru gelirken iki bin yirmi üçte de iki soru geliyor. Hocam bu yıldızladığınız neydi diyenler olanlar varsa eğer, hem bilmeyenler hem de hatırlamayanlar için iki bin yirmi ve iki bin yirmi üç yılları arkadaşlar neydi? Sadece birinci dönem konularından sorumlu olduğumuz yıllardı. Hocam peki iki bin yirmi dörtte sizce kaç soru gelir veri analizinden? Benim tahminim arkadaşlar veri analizinden bir soru geleceğini düşünüyorum. Eğer kanalıma, e, like'ınızı attıysanız, abone de olduysanız ve tatlı bir şekilde de o zaman başlangıcımızı yaparız. iki bin on dokuz L G S veri analizi sorusu. Hocam iki bin on dokuzdan direkt başlamışsınız diyenler varsa arkadaşlar ne demiştik? iki bin on sekizde herhangi bir şekilde soru gelmedi. O yüzden iki bin on dokuzdan başlıyoruz. Adım adım gideceğiz. Bir televizyon kanalında yirmi dört saat boyunca yayınlanacak programların sürelerine göre dağılımı ve yayın sırası aşağıda daire grafiğinde gösteriliyor. Tamam. Bu daire grafiğine uygun yirmi dört saatlik yayın akışını gösteren bir aşağıdaki tablo oluşturulacaktır. Burada. Onda da tamamız. Süre dağılımları burada gösterilmiş. Bize ne diyor? Verilenlere göre diyor. Atasporlarımız adlı programın yayın saati. Nerede Atasporları? altıncı sırada. Hangisidir diyor. Tamam, çok güzel. Şimdi şuradan kalemimizi biraz incelttiğimize göre hemen başlayalım. El emeğe göz nuru kaçta başlamış arkadaşlar? sekizde başlamış. El emeğe göz nurundan önce bizim ne yapmamız gerekiyor? Bunun tamamı kaç dereceydi? üç yüz altmış dereceydi değil mi? Şunu bir daha mı kalınlaştı? üç yüz altmış dereceydi. üç yüz altmış derece kaç saat? yirmi dört saat arkadaşlar değil mi? yirmi dört saat. O zaman ben şimdi bunu bire böldüğümde bir saat yirmi dörde böldüğümde burayı da yirmi dörde bölmez miyiz? Kaç oldu? on beş derece oldu. Bu elimde dursun. Tamam. Şimdi on beş derece bir saat ise birinci program olan E L M göz nuru kaç derece? otuz derece. otuz derece iki katı değil midir arkadaşlar? iki saat olur. O yüzden kaça kadar? ona kadar olacak değil mi? Şuraya da yazalım bak. otuz derece iki katına çıktığına göre iki saat olur. Anlaştık. İkinci neydi? Başarının sırrı on beş derece. on beş derece neydi? bir saatti. O zaman onda başlar, bu da devamında on birde biter. Diğeri ne zaman başlayacak? Direkt zaten on birde başlayacak. Anadolu'nun lezzet durakları. Üçüncü sırada mıdır? Üçüncü sırada hocam. kırk beş dereceye baktığımızda piramitlerin gizemi. Pardon. Anadolu'nun lezzet durakları kırk beş derece mi? kırk beş derece kaç katına çıkmış? üç katına çıkmış. Burası da üç saat olmaz mı? Olur hocam. on birden on dörde kadar devam ettikten sonra diğer program piramitlerin gizemi on dörtte başlar. on dörtte başlarsa kaç derece? on beş derece. on beş derece kaç saatti? bir saatti. O zaman on beşe kadar olur bu. Çanakkale Destanı'na baktığında beşinci sırada olan altmış derece arkadaşlar. altmış dereceye nasıl bir yorum yapacağız? dört katı, dört katından dört saat olur. Değil mi? Sıkıntı yok. O zaman bu da on dokuza kadar olacak. Sıradaki on dokuzda başlayacak. Ha, bulduk zaten atasporlarımız. on dokuzda başlayan sadece A şıkkı var. Direkt işaretleyip geçebilirsiniz. Ama kontrol edelim. on beş dereceymiş. on beş derece bir saatti. on dokuzdan yirmiye kadar olur. Yani cevabımız ne oldu? Adana oldu. Anlaşılmayan bir nokta var mı arkadaşlar? Yok diye düşünerekten iki bin yirmi kısmına geçiyoruz. Zaten iki bin yirmide bir soru vardı değil mi? Evet, şimdi yine kalemimizi aldık. Ee, baktığımızda bir okulun Ordu ilinde düzenleyeceği gezide ziyaret edilecek yerlerle ilgili yapılan anket çalışmasında her bir öğrenci ziyaret edilebilecek yerlerle ilgili yalnızca bir tercihte bulunuyor. Bu anketin sonuçları sütun grafiğiyle burada gördüğünüz üzere ve katılan kız erkek öğrencilerin dağılımı da daire grafiğiyle verilmiş. Güzel. Şimdi ben baktığımda kız öğrenci yüz elli derece, buraya da kalan da üç yüz altmış derece olacak tamamı değil mi arkadaşlar? O zaman buraya kaç kaldı? iki yüz on derece kaldır mı? Kaldır hocam. Şimdi baktığımda toplam öğrenci sayısı kaç? otuz, on beş daha kırk beş, elli beş, beş daha altmış. Doğru mudur? O zaman altmış öğrenci kaç derece olacak arkadaşlar? üç yüz altmış derece değil mi? O zaman bir öğrenciyi altmışa bölersek kaç olur? altı derece olmaz mı? Olur hocam. O zaman geldi şimdi şuradan kız öğrenciye bakalım hemen. Kız öğrenci altıyı kaçla çarpacağım arkadaşlar? yüz elliyi altıya böldüğünüzde hemen şurada herkes görsün diye bölelim arkadaşlar. altı kere iki on iki, otuz beş olmaz mı? yirmi beş. O zaman arkadaşlar yüz elli dereceye şurada gösterelim hemen. yirmi beş derece katına çıktığına göre burası da yirmi beş katına çıkmaz mı? O zaman yirmi beş olmaz mı? E o zaman kız öğrencimiz ne kadar oldu? Bak burada kullanacağız bunu. yirmi beş derece. Pardon, yirmi beş öğrenci oldu. yüz elli derece. E, tamamı kaç öğrenciydi? Biz tamamını biliyoruz. altmış öğrenci değil miydi? Şurada yazmıştık. E buraya kaç o zaman? E, şey, erkek öğrenci kaç kaldı toplamdan? otuz beş kalmadı mı? Kaldı hocam. Tamam, güzel. Gel şimdi hemen kırmızı kalemle devam ediyorum.
Yason burnuna gitmek isteyen kız öğrenci diyor. Ve erkek öğrenciyi vermiş. yüz kırk dört derece kız öğrenci. Yason nerede? Hemen baktık şurada. Gördünüz mü? Yason otuz kişiydi. üç yüz altmış derece arkadaşlar. üç yüz altmış derece tamamıydı. otuz öğrenci ise bir öğrenciye kaç kalır arkadaşlar gördüğünüz üzere? on iki derece kalmaz mı? yüz kırk dört derece demiş burada. yüz kırk dörtte on iki katına çıktığına göre burası kaç oldu kız öğrenci? on iki oldu. Erkeğe derece hesabı yapmanıza gerek yok. Neden hocam? Çünkü öğrenci sayısı otuzdu. on ikisi kızsa geriye kalan on sekiz zaten erkektir. Anlaştık değil mi? Hemen gel. Şuraya Yason yazalım. Tamam mı? Devam ediyorum şimdi. üç yüz altmış dereceye yazdım yine. Neredeyiz? Ulugöl'deyiz. Ulugöl on beş kişiymiş. üç yüz altmış derece on beş kişi ise bire böldüm. üç yüz altmışı hemen şurada on beşe böldüğümüzde kaç kalır arkadaşlar? on beş, iki yaptı, otuz yaptı. Doğru mu? altmış, yirmi dört. O zaman bir öğrenci yirmi dört dereceymiş. O zaman iki yüz on altı öğrenci kapsamında baktığımızda kaç katına çıkmış arkadaşlar? dokuz katına çıkmış. Burası da dokuz katına çıkar. O zaman kız öğrenci ne kadar? dokuz. Hocam on beşti zaten Ulugöl'ün tamamı. dokuzu buradaysa altı kaldı. Doğru mudur? Buraya da ne yazıyoruz hemen? Ulugöl yazdık. Tamam mı? Aşama aşama gidiyoruz. Yine üç yüz altmış derece yazdık tamamı. Neredeyiz? Kaya mezarları. on kişi mi? Sütun grafiğinden gördük on kişi. ona böldüm bir, ona böldüm otuz altı. Bir öğrenci otuz altı derece ise yüz sekiz derece kız öğrencileri bulacağım şu an. üç katına çıkmış. Bu da üç katına çıkar. Hemen altına yazdım. Buraya da kaya şöyle yazalım mezarlıkları. Oldu mu? Kaya mezarlıklarında da yüz sekiz dereceden üç öğrenci ise kaya mezarlıkları toplam on kişiydi gördüğünüz üzere. Erkeğe kaç kaldı? yedi kaldı. Çok güzel. Buraya kadar hiç sıkıntı yok. Şimdi erkek öğrenciler bize ne kaldı? Boztepe'yi ziyaret etmek isteyen erkek öğrenci sordu. Şimdi ben erkek öğrencilerin ne kadar olduğunu biliyorum. otuz beş toplam, doğru mu? Şuraları toplarsan on sekiz, altı daha yirmi dört, yedi daha otuz bir çıkartırsam ben neyi bulurum? Boztepe'deki erkek öğrenciler bulmaz mıyım? Buluruz hocam. O zaman dört bulurum. Buradan da cevabım Denizli olur. Anlaştık değil mi? Hemen devam ediyorum hız kesmeden. iki bin yirmi L G S veri analizi sorusuyla birlikteyiz şimdi. Ayşe'nin bir yılda okuduğu kitapların türlerine göre dağılımı aşağıdaki grafikle gösterilmiştir diyor. Görüyoruz grafiği. yüz yirmi, doksan, iki yüz on ise buraya kaç derece kaldı? yüz elli derece kaldı. Şimdi ben buraya on iki x dersem arkadaşlar. Hikayeye kaç kalır? on beş x. Hemen bunları bir yazalım. doksan dereceden burası da ona böldüğümde dokuz x olmaz mı? Olur hocam. Kareli zeminde verilen sütun grafiğindeki hangisi yukarı daire grafiğinde uygun oluşturulmuştur diyor. Şimdi hemen baktığımda şiir yazdım buraya. Tamam mı arkadaşlar? Herkes görsün. Şiir, roman yazdım. Tamam mı? Romandan sonra da hikaye yazdım. Güzel, basit bir soru ama anlayalım. Hepimiz anlayalım. Şiir dokuz x midir? Roman on iki x midir? Ve hikayemiz kaç x? on beş x. Arkadaşlar bunlar sadeleşir mi? Sadeleşir hocam. üç x, üçe böldüm. üçe böldüm dört x, üçe böldüm beş x. Karelilere baktığımda şiir üç. Gördünüz mü? üç.
üç olanları tutalım, diğerlerini silelim. Bu dört oldu değil mi? Bu da zaten üçten fazla beş oldu. O zaman C ve D gitti. Devam ediyorum. Roman dediğim ifade pembe olan dört x. bir, iki, üç, dört. Romana baktım üç, dört, beş oldu. Bu da beş olduğu için olmaz. Bu dört olduğu için zaten hikayede beş olduğunu görüyoruz hepimiz. O zaman cevabımız ne oldu? Adana oldu. Güzel bir basit soruydu. Anlaştığımıza göre devam ediyorum. iki bin yirmi L G S veri analizi üçüncü sorusu. Bir lokantada burada anlatmış. Bu kısmı biraz hızlı geçiyorum. Grafiğimiz, sütun grafiğimiz, yemek çeşitleri ve porsiyon sayıları. Burada da daire grafiğinde de tuzun yemek çeşitlerine göre dağılımını vermiş. Doğru mudur? Doğru hocam. Bunu da mor kalemle çözelim. Kalemimizi incelttiğimiz. Şimdi şuna baktığımızda üç yüz altmış derece arkadaşlar. Doğru mu? üç yüz altmış derece ne kadar diyoruz? altmış gram değil mi? Çünkü altmış gram tuzun diyordu ya. Tamam, altmış gram. O zaman bir grama ne kadar kaldı arkadaşlar altmışa böldüğümde? altı derece kalmadı mı? Kaldı hocam. E şimdi köfteye gel. Şöyle gösteriyorum ilk baş. Köfte doksan derece olduğuna göre on beş katından on beş gram olmaz mı? Olur hocam. E çorbaya gel. Do-, altının kaç katı? on iki katından on iki gram. Hepsini yazalım. Pilava gel. Altının sekiz katından sekiz gram. Doğru mudur? Musakkaya gel. Patlıcan musakka. on derece on gram. Doğru mudur? Orantımızı yapıyoruz hemen şuna bağlı olarak. Dikkat edelim, takip edelim. Makarna altı katından altı gram mıdır? Evet hocam. Fasulye de dokuz katından dokuz gramdır. Oldu. Buraya kadar güzel. Şimdi kırmızı kalemimi aldım. Yine kalemimizi küçültelim. Şimdi bunları yazdıktan sonra devam ediyorum. on e, porsiyon sayımıza bakalım. Köfte üzerinden hesaplarsak on porsiyonda kaç varmış? on beş gram tuz varmış. Bak şimdi ilk baş göstermek için on porsiyon arkadaşlar. Diğerlerini hızlı yapacağız. on porsiyondan on beş gram tuz varsa. Doğru mu? on beş gram tuz varsa. Bir porsiyon hesabı yapacağız ya. Niye? Çünkü üç porsiyon yemek yiyecekti değil mi bu arkadaş? Bir porsiyonda ona böldüm. Bunu da ona böldürürüm. bir buçuk gram olmaz mı arkadaşlar? bir buçuk gram tuz oldu. Köftenin altına geldim o zaman bir buçuk yazdım, tamam mı? Hepsini yazacağız şimdi. Taze fasulye altı porsiyonumuz ne kadarmış taze fasulye? doksan gram, tamam mı? Diğerlerinin hepsini yapalım. altı porsiyonumuz e, dokuz gramsa dokuz altıya böldüğümde bir buçuk gram olmaz mı arkadaşlar? Anladık değil mi? Aynı şu mantıkla yapıyoruz hepsini. Şimdi makarnaya gel. Makarna kaç porsiyon? beş porsiyon. beş porsiyon ne kadarmış? Bunu da yazalım. beş porsiyon arkadaşlar. E, akılda soru işareti kalmasın. beş porsiyonu altı grammış. O zaman bire böldüğümde bir porsiyon ne kadar olur arkadaşlar? bir porsiyonu bir virgül iki gram olmaz mı? Arkadaşlar siz söyleyin. Evet olur hocam. bir virgül iki yazdım. Musakka dört porsiyonu. Musakka ne kadar? on. dörde böldüğümde dört bölü ondan bu da ne olur arkadaşlar? Şimdi hemen görelim. Hızlı gittiğimiz olmasın sonra. dört porsiyon arkadaşlar. Hızlı yazıyorum. dört porsiyonu on gramsa bir porsiyonu dörde böldüğümde onu da dörde bölerim. iki buçuk olur. Anladık mı? Buradan iki buçuk gram olduğunu gördük. Pilava gel. Pilav dört porsiyon sekiz gramsa bir porsiyonu sekiz dörde böldüğümde iki gram olur. Doğru mu? Çorba on porsiyonmuş. Çorbamız nerede? Burada. on iki gramsa ona böldüğümde de bir virgül iki gram. Ben şimdi üç tane porsiyon, hepsinden birer porsiyondan üç farklı yemek yiyeceğim. beş gram, beş gram tuz elde edeceğim. O zaman ben baktığımda bir buçuk, bir buçuk, üç olur mu? iki daha beş olur mu? O zaman iki artı bir buçuk artı bir buçuktan beş gram olmadı mı arkadaşlar? Oldu hocam. iki olan neydi? Pilavdı. O zaman aldım. Pilavdan sonra bir buçuk taze fasulye ve köfte. Pilav, taze fasulye, köfteden cevabımız Denizli oluyor. Anlaştığımıza göre devam ediyorum. iki bin yirmi bir. Şimdi arkadaşlar yine kalemizi inceltelim. Bir elektronik eşya mağazası ilgili grafiği verilmiş. Grafik birde televizyonların iki bin on dokuz, grafik ikide de yine daire grafiği iki bin yirmi. Doğru mu? Doğrudur. Şimdi baktığımda bu mağazada da diyor iki bin yirmi yılında satılan L marka televizyon sayısı iki bin on dokuz yılına göre yirmi beş azalmış. M markada kırk artmış. O zaman iki bin on dokuza bakalım. Arkadaşlar bu dokuz x olsa doksan dereceye, bu yüz yirmi dereceden on iki x olsa, tamam mı? Şuraya iki bin on dokuz yazalım. iki bin on dokuz. Şuraya da iki bin yirmi yazalım. Doğru mudur? Şuraya altını çizelim yine. Net bir şekilde görelim. K, L ve M. Şimdi K iki bin on dokuzda kaç arkadaşlar? Şimdi şurası iki yüz ondan şuraya yüz elli mi kaldı? ona bölüyorduk. O zaman on beş x midir? on beş x. Hepsini tek tek yazalım. Hiç çekinmeyin arkadaşlar. L dokuz x doğru mu? Adım adım gidiyorum bak. M on iki x. Tamam. Net bir şekilde göreceğiz şimdi. L marka televizyon sayısı iki bin on dokuz yılına göre ne olmuş? L marka yirmi beş azalmış. O zaman dokuz x eksi yirmi beş değil midir? Evet hocam. O zaman gel buraya dokuz x eksi yirmi beş yaz. Yazdıktan sonra bak doksan derece doksan derece eşit değil mi? O zaman K'yı da buldum bak ben direkt. Burası da dokuz x eksi yirmi beş olur. Doğru mudur? dokuz x eksi yirmi beş. M'de ne olmuş? kırk artmış. O zaman on iki x artı kırk olmaz mı? Burası on iki x artı kırk oldu. Doğru mudur? Doğru hocam. iki bin on dokuzunda satılan K marka televizyon sayısı kaçtır diyor. O zaman şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Tabii ki de şimdi yapacağımız hareket çok net. Ne olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Buranın doksan derece değil mi? Kalem takip ediyoruz. Burası yüz seksen derece midir? Evet hocam. O zaman doksana yüz seksen ise bu bunun iki katı olmaz mı? O zaman iki çarpı dokuz x eksi yirmi beş derece hesabı yapıyoruz şu an. Burası da kaçtı? on iki x eksi artı kırk, doğru mu? Evet hocam doğru. O zaman şimdi yaptığımızda hemen çözelim bunu. on sekiz x eksi elli eşittir on iki x artı kırk olmadı mı? O zaman bunu bu tarafa at altı x, bunu bu tarafa at doksan. O zaman x'e kaç kaldı? on beş kaldı. Şimdi bitirici vuruş yapıyorum. Ne demişti? iki bin on dokuz yılında satılan K markayı soruyordu. Onu da hemen maviyle yapalım. on beş x miydi? on beş x, sonuç kısmını biraz kalınlaştıralım. on beş x'ten x on beşte on beş çarpı on beşten iki yüz yirmi beş olduğunu gördük değil mi arkadaşlar? Güzel bir soruyu da ardımızda bıraktık. Devam ediyoruz. iki bin yirmi bir L G S veri analizi sorusunda yine kalemimizi incelttikten sonra devam.
Şimdi satılmayan burada bir stadyum veriliyor. Burada açıklaması verilmiş. Bilet ücretleri burada ve bloklara göre dağılımı da burada. Şimdi satılmayan biletlerin toplam ücretini vermiş bize. Şimdi şurada bütün hesapları hesapladığımızda üç yüz otuz eder. Burası da otuz derece midir? otuz derece hocam. Şimdi ben buraya baktığımda buraya x dersem eğer, bakın basit mantık. iki katından iki x olmaz mı? Evet. Burası dört katından dört x olmaz mı? otuzun beş katından burası da beş x olmaz mı? Biletlere göre dağılımına satılmayan biletler kaç tane oldu? dokuz, on bir, on iki x oldu. Doğru mu? on iki x. Toplam satılmayan bilet. Şimdi devam ettiğimde e, bir adet A'daki satılmayan biletlerin ücretleri burada da verilmiş. A'da x tane satılmayan varsa tamam, güzel. Şimdi x ile yirmiyi çarptığımda, çünkü A blok yirmi liraydı, yirmi x doğru mudur? Şimdi B'ye baktığımda iki x tane satılmayan bilet var. Çünkü satılmayan biletlerin toplam ücreti verilmiş ya bize. Burası da kaç oldu? kırk x oldu. Devam ediyorum. C'ye baktığımda da dört x var. dört x çarpı ondan kaç eder? Burası da kırk x. E, devam ettim. D'ye de beş x kaldı. beş x çarpı ondan burası da elli x. elli, kırk, doksan. kırk daha yüz otuz, yüz elli x oldu. Tamam mı? Şunu yazmışız oraya ama öyle kalmış orada. yüz elli x dediğim ifade ne? on beş bin, doğru mu? Sıfırlar götürsün. on beşler götürsün. X'e ne kaldı? yüz kaldı. O zaman x dediğim ifade yüzmüş. Doğru mudur? Doğrudur hocam. Bize ne diyordu? Bu maçın satışa çıkarılan bilet sayısı kaçtır diyordu. Şimdi şuraya baktığımızda yüzde sekseni satılmışsa satılmıştır diyor. Yüzde kaç satılmamıştır? yüzde yirmisi satılmamıştır. yüzde yirmisine baktığımda x kaçtır? Şurada hatta silmeseydik de güzel olurmuş. on iki x'ti değil mi bunların toplamı? on iki x yüzde çarptığında o zaman satılmayan biletler ne kadarmış? Siz söylüyorsunuz. E, bin iki yüz değil mi? Şöyle bin iki yüz doğru mu arkadaşlar? bin iki yüz etti. Hatta e, kötü göründüğünü hissettim. Şöyle. on iki x bin iki yüz oldu. Doğru mu? Doğru hocam. yüzde yirmisi bin iki yüz ise bu maçın satışa çıkarılan bilet sayısı diyor. Yani toplamını soruyor. yüzde yüzü kaçtır diyor. E, basit bir mantıkla beş katı beş katı çarpı beş. O kaç eder arkadaşlar? Buraya da x demiyorum artık. Y diyelim. Y dedim ifadede ne oldu o zaman? altı bin olmaz mı? Cevaplara baktığımda cevabın Bursa'da olduğunu gördüm. Devam ediyorum iki bin yirmi iki. Bir süt fabrikasında muz aroması ile muzlu süt, çilek aroması ile çilekli süt yapılıyor ve dolduruluyor. Velhasılı kelam. Demiş ki muzlu ve çilekli süt miktarlarına baktığımda daire grafiğiyle verilmiş. Aroma miktarlarına baktığımda da sütun grafiğiyle verilmiş. Yine kare hesabı. Şimdi buradan bir çıkarım yapacağım arkadaşlar. Ben size en başta ne demiştim? Bir soru gelecek diyordum ya. O bir soru büyük ihtimalle kare hesabından geleceğini düşünüyorum ben. Kare hesabı nedir hocam diye bakacak olursak. Mesela birkaç önceki sorularda da çözdük. Burada da çözdük.
Şurada gördüğünüz üzere mesela bu soruda kare hesabı vardı. Bu soruda kare hesabı vardı hatırladığımız üzere değil mi? O yüzden bir soru kare hesabından bu şekilde bir soru geleceğini düşünüyorum ben. Dedikten sonra soruya başlıyorum. Şimdi muzlu süt yüz yirmi derece, doğru mu? Çilekli süte ne kadar kaldı arkadaşlar? Siz söyleyin. iki yüz kırk derece. yüz yirmi muzlu süte x dersem iki katından bu iki x olmaz mı? Olur hocam. O zaman x direkt x'leri yok ettiğini düşün. Muzlu süt için bir kutu hesabı yaparsam çilekli süt için iki kutu yapacağım. Şuraya yazdım kutu. Muz, e, diğeri neydi? Çilek. Bir kutuda, iki kutuda. Aroma, şuraya da aroma yazalım, tamam mı? Mantığını kurduruyorum bak şu an. Bir kutuda kaç hesap var? bir, iki, üç, dört. dört aroma var dersem. İki kutuluk çilek kutusunda ne kadar varmış? bir, iki, üç var. Doğru mu? Bu bizim işimizi görür. Bir kutu. Çünkü bize ne diyordu? Bir kutu üzerinden hesap yaptırıyordu aroma miktarını. Çileklere bakacak olursam çileği ikiye böldüm. Bir kutuya düşer. Burayı da ikiye böleceğim. O zaman üç bölü iki. Doğru mu? Doğru. Ee, bir kutu muz aroması diyordu ya. Bir kutudaki muz aroması dört müdür? Bir kutu çileklikteki çilek aroması ne kadar o zaman arkadaşlar? Buradan hesabını yaptık. üç bölü iki. Doğru mu? Bu da doğru. Biz ne yapıyorduk? Ters çeviriyorduk. dört çarpı iki bölü üçten kaç eder o zaman arkadaşlar? sekiz bölü üç etmedi mi? Cevabımız Denizli oldu. Şimdi son iki yirmi üç L G S veri analizi sorusuyla videonun sonuna geliyoruz yavaştan arkadaşlar. Şimdi şurayı anlatmış yine. Demiş ki bize ankete katılanların cinsiyetlerine göre dağılımları daire grafiğinde böyle verilirken ankete katılanların cevaplara göre dağılımları da burada verilmiş. Şimdi benim elimde ne var? Kadın erkek var bir kere, doğru mu? Kadın erkek yazdım buraya. Tamam mı? Kadın erkek yazdım. yüz altmış derece, geriye kalan kaç oldu? iki yüz derece oldu. Doğru mudur? Doğru hocam. Şimdi ben ne yapıyordum basit mantıkla? Sıfırları sildiğimde kadına on altı x dersem erkeğe kaç x kaldı arkadaşlar? yirmi x kalmadı mı? üç yüz altmış derece hesabı yapıyorum şu an. yirmi x kaldı. Güzel. Devam ediyorum şimdi. Bunu referans alacağım. Ekonomikliğe baktığımda, ekonomiklikte arkadaşlar, ekonomiklik e, kadın erkek hesabı yapalım yine. Ekonomiklikte konforda yapalım ve ne yapalım? Sağlamlıkta yapalım. Ve kalemimizi değiştirelim. Mavi olsun. Yine inceltelim kalemimizi. Erkek baktığımda on altı x demiş ya, erkek ekonomikliği tercih eden erkeklerin sayısı ekonomikliği tercih edenlerin kadınların sayısının üç katıymış. Yani hesap yapacak olursak mesela arkadaşlar A'ya üç katı ya, üç A'dan mesela göstermek için yapıyorum, dört A'dır değil mi? dört A'mızı on altıya yorarsak ne yapmamız gerekiyor? dörde on iki dememiz gerekiyor. Doğru değil mi? Anladık, burada herhangi bir sıkıntı yok. Hangisi daha fazlaydı? Erkekler daha fazlaydı. O zaman ben kadınlara dört x dersem erkekler on iki x olmaz mı? üç katından topladım on altı x'e verdi. Herhangi bir sıkıntı yok diye düşünüyorum. Sağlamlığı tercih eden erkeklerin sayısı sağlamlığı tercih eden kadınların sayısına oranını vermiş bize şimdi.
Şimdi baktığımda sağlamlığı tercih edenlerin erkeklerin sayısı ve eşit, birbirine eşit mi? Er, e, erkek ve kadınların sayısı. Sağlamlığı tercih edenler, şuradan şunu da yazmayı unutmayalım hemen arkadaşlar. yüz altmış derece on altı x'ini aynı hesaptan. Buradan yapıyoruz aslında, kaçırmayalım. sekiz x doğru mu konfor? Sağlamlık ne kadardı arkadaşlar? Ee, iki yüz kırk, yüz yirmi derece midir? Bu da on iki x derecedir. yüz yirmi derece. Yani ekonomiklik on altı x'i buradan sağlıyoruz. Anladık değil mi? Toplamları on altı x etti. Aman diyeyim dikkat. Hızlı hızlı gitmeyelim, aşama aşama gidelim. Konfor sekiz x'ti. Doğru mudur? Doğru hocam. Birbirine eşit olduğu için bu nasıl dağılacak? dört x'e dört x diye dağılmaz mı? Dağılır hocam. Şimdi bana sağ, pardon sağlam hemen uyardınız. Ben ancak duydum arkadaşlar. Ben konfora sağlamlığı yazmış oldum. Aman diyeyim. Sağlamlık aşağıda S olarak yazdık. dört x'e dört x değil mi? Şimdi konforla geldim. Konforla ilgili herhangi bir veri vermemiş. Sadece kadınların sayısını vermiş. Şimdi dört, dört daha sekiz. Toplam kaç kadın vardı? Onu da yeşille gösterelim. Daha net bir şekilde anlaşalım arkadaşlar. dört, dört daha sekiz. Geriye kaç kaldı? sekiz x kaldı. Buraya da ne kadar kaldı? on iki, dört daha on altı. dört x kaldı. E, konfora baktığımızda da e, sağlandı değil mi? Şimdi baktığımda konforun tercih eden kadınların sayısı ne kadarmış arkadaşlar? Arkadaşlar bir dakika, şu an ufak bir hata var. Onu bir düzeltelim. Nerede hata yaptığımızı göreceğiz şimdi. Ee, aslında ben gördüm ama sizlere de göstereceğim. Adım adım gitmediğimiz için şurada bir kaydırma yaptık. O yüzden ötürü hata çıkıyor. Bak aman diyeyim. Sağlamlığı tercih eden erkeklerin sayısı sağlamlığı tercih eden kadınların sayısına eşit. Sağlamlık bu mudur? Sağlamlık on iki x midir? dört x'e dört x olmaz yani. Aman diyeyim. O zaman ne olacak on iki x'e? altı x'e altı x olacak değil mi? O zaman altı dört daha on şimdi olur bak. Kadınlara kaç kaldı? altı x kaldı. Devam ediyorum. altı, on iki, on sekiz. Buraya da iki x kaldı. Topladığımda sekiz x zaten sağlamasını sağladı değil mi? Aman diyeyim şurada kaydırma yaptım. Sınavda dikkat edelim bunlara. Tamam mı? Dikkat hatası. Konforu tercih eden kadınların sayısı bu mudur? Bu neymiş? altmışmış. O zaman x'e kaç kaldı arkadaşlar? on kalmaz mı? Tamam. Bize ne diyordu? Katılanların toplam sayısını soruyordu bize. Katılanların toplam sayısı ne kadar arkadaşlar? otuz altı x değil mi? on altı artı yirmiden. otuz altı çarpı ondan kaç olur o zaman? X'i on bulmuştuk. üç yüz altmış olmaz mı katılanların toplam sayısı? Olur hocam. Anlaştık değil mi? Şurada ufak bir dikkat hatamız oldu ama düzelttik. Aman diyeyim dikkat edelim. Böyle ufak hatalardan sorularımız gitmesin. Bir müşterinin alışveriş yaptığı A ve B mağazalarına T L cinsinden ödeyeceği toplam tutarın dağılımı daire grafiğinde A mağazasının ödeyeceği toplam tutarın taksitleri velhasılı kelam yine verilmiş diyor. E, daire grafiği, sütun grafiği doğru mu? Doğru hocam. Hemen kırmızı kalemimizi aldık, incelttik. Doğru mu? Sıkıntı yok. yüz yirmi, iki yüz kırk oldu mu? Olsun. Ben şimdi yüz yirmi derece, bu ne bu? Toplam tutar değil mi ödenecek? B mağazasına ne kadar ödemişim? bin sekiz yüz ödemişim. bin sekiz yüz T L yanına yazalım. O zaman A yüz yirminin iki katı değil miydi iki yüz kırk dereceden? üç bin altı yüz T L olmaz mı? Olur hocam. Hemen geldim şuraya. Şurada işlemimizi yapalım. Tatlı tatlı.
Baktığımızda arkadaşlar e, neredeyiz şimdi? üç bin altı yüz diyor ya. Bu neydi? A mağazasına ödenecek tutar. A mağazasına ben ne kadar ödüyorum? Taksitlerimiz burada verilmiş. üç bin altı yüz değil mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane kare arkadaşlar. Bak yine kare sorusu. O yüzden bence bir soru gelecek. O da kareden gelecek. Tekrarlıyorum. on iki kare üç bin altı yüz T L'ymiş. Açık açık yazıyorum. O zaman bir kareye ne kadar kalır arkadaşlar siz söyleyin. on ikiye böldüm. Burayı da on ikiye bölerim. Ne oldu? üç yüz T L olmaz mı? Bak referansımızı yakaladık. Zaten şunu yakaladıktan sonra sorumuz bitiyor değil mi? Hemen mavi kalın kalemime geçtim. Ne diyordu? Birinci taksit diyordu. Birinci taksit bura mı? Birinci taksit ne kadar? üç kare. Doğru mudur? Doğru. O zaman üç katına çıktıysa burası da üç katına çıkacak. Çarpı üçten. O zaman ne oldu? Birinci taksitimiz dokuz yüz T L'ymiş. Cevabımız Denizli oldu. Evet arkadaşlar, iki bin on sekizde sorumuz yoktu ama iki bin yirmi üçe kadar olan tüm veri analizi sorularını toplamda dokuz soru hepsini bu videoda çözdüm. Sizler için buradayım. Lütfen kanalıma abone olup bu videoya like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Altına da yorum yaparsanız bütün yorumları tek tek okuyacağım. Kalbi de atarım, cevabı da veririm. Sizleri seviyorum. Bugün benim anlatacağım kısım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. O kalemimizi aldıktan sonra hemen son dokunuşlarımızı yapalım. Arkadaşlar, Matematiksel Yardım kanalı, Matematiği sevdiren Alper Hoca her zaman dediği gibi L G S iki bin yirmi dört yılında hazırlık sürecinde her zaman sizlerle birlikte veri analizi yeni nesil sorularda görüşmek üzere demeden önce arkadaşlar bir şeye değinmek istiyorum. Yazılılara özel benim bir konseptim olacağını önceki videolarda söylemiştim. Yorumlara yazılı tarihlerinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Açıklandıysa Ekim'in sonuna doğru sıradaki videoyu çektikten sonra yani bu video yani veri analizi yeni nesil sorularda çözdükten sonra yazılıya hazırlık e, sorularını çözüyorum adlı bir konsepte e, video yayınlamayı düşünüyorum. Sizin de görüşlerinizi merak ediyorum. Sizleri seviyorum. Size iyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. E, görüşürüz.